Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şöyle şuraya bir stadyum yaptım. Video çektim. Sıkıntı olduğu için video silindi. Tekrar başlatmak zorunda kaldım. Şimdi burada şöyle bir stadyumumuz var. Şöyle şurası da oyuncu girişi. Şöyle üstünü cam yaptım. Siz görmeniz için şöyle. Şimdi şöyle buraya bir tane otopark yaptım. Stadyum otoparkı işte, gelenler arabalarını buraya park ediyor. Hiç uzatmadan ev yapacağım. Şöyle bir ev yaptım. Kolonları falan var. Yapacağım yani daha. Daha çok yapacağım. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız söyleyin. Ve 50 abone olunca canlı yayın açacağım, haberiniz olsun. Şimdi başlıyorum. Şöyle şurasını şöyle kaplasak nasıl olur? Acaba şey mi yapsam? Fener mi yapsam yoksa meşale mi yapsam? Bilemedim şimdi. Arkadaşlar çiftlik yapacağız, ahır yapacağız, bir sürü şey yapacağız daha. Maden yeri yapacağız. Siz yeter ki isteyin. Bu arada bu hayatta kalma değil. Haberiniz olsun. Hayatta kalmayı da istiyorsanız yapabilirim yani. Bir sürü oyun oynayabilirim sizin için. Granny, Minecraft, PUBG Mobile, ne oyunu istiyorsanız oynayabilirim. Zaten PUBG Mobile'de ben bu aralar çok rank kasıyorum ve video dağıttım dün. Dünkü videoyu izlemeyi unutmayın. Çok güzeldi ama sonunda biraz kötü oldu. İzleyin yani, güzeldi, fight falan vardı. Şöyle. Şuraları da yapalım. Arkadaşlar şöyle bitti şurası. Burayı çatı katı gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Cam yapmayı düşünüyorum. Yazalım. Yemek sepeti ne alaka oğlum? Lan. Arkadaşlar olmuyor. Tamam. Cam. Şöyle ince cam olsun. İnce cam olsun. Hangi renk olsun? Gri var, siyah var. Siyah yapalım bir, nasıl oluyor bakalım.
Siyah. Yok ya, siyah sarmadı. Beyaz olsun. Hı, beyaz daha iyi. Kıralım şunu. Hı. Siyah pek güzel olmadı. Arkadaşlar şöyle yaptım. Buraya bir delik açtım yok şey olsun diye. Çatı katına çıksın diye. Şimdi merdiven hangisini seçsek? Şu kırık taş merdiven güzel mi? Bakalım. Ters koyduk bir dakika. Yine ters koyduk. Bak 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 ya, her şey mahvoldu ya. Bir dakika. Şimdi şurayı şöyle. Aa, çok güzel oldu. Bence şöyle olsun. Şuraya da korkuluk gibi şey yapalım. Korkuluk misali. Çit. Çit koyalım bence. Uygun bir çit olsun. Hangisini yapsak? Şu olsun, eve de uygun. Şu şu. Şöyle. Evet, çok güzel oldu. Şurayı şöyle yapacağım. Niye derseniz şuraya kapı gireceği için arkadaşlar. Şimdi hangi kapıdan olduğunu şey yapalım, belirleyelim. Şimdi hangi kapıyı yapsak? Arkadaşlar bakın, şu odaların kapısı olacak. Sen çok odalı olmayacak da giriş kapısı bence şu uygun olur. Deneyelim. Denemekten zarar yok. Şu nasıl olur?
Oo, çok iyi. Şimdi şey olsun. Zil misali bir tane düğme koyalım. Düğme. Hı. Düğmemiz mavi renk olsun. Çünkü yani renkli olsun. Evet. Diyelim ki biz girdik işte. Zili çalıyoruz. Kapıyı hemen açıyorlar misafirler. Anladınız mı? İki zil olsun. Şimdi kapıda iki zil yok da biz yapalım, bir şey olmaz. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yok, olmadı. Bir dakika. Ne renk yapsak burayı? Oğlum çok saçma oldu ya, bir dakika. Anladım, tamam. Şimdi ben buradan girdim diyelim. Benim kafama çarpmaması için ben buraya bir tane koyarsam çarparım. Olmaz. Şuraya koysam. Heh. Tamam. Şuradan itibaren kapatmaya başlayalım. Tamam. Şöyle oldu. Kenarını kapatacağım. Mecbur yani. Kapatmazsam olmaz. Zili çaldım, girdim. Tamam. Şöyle. Tabii şurayı kapatacağız.
Şu fazla kalan yerleri şöyle yaparım. Tamam. Çok güzel oluyor. Vay. Şöyle. O ne ses lan? Arkadaşlar, evimizi yaptık. Şöyle üstten şöyle görünüyor. Şöyle. Girişimiz şöyle. Şöyle dur, yanlış. Şöyle yanlışlık gibi bir şey işte. Şöyle. Şöyle iki tane meşale yapalım. Lan tavuğun burada ne işi var? Nerede lan bu tavuk? Az önce buradaydı. Bak buraya da yumurta bırakmış. Şimdi şuraya da meşale, şuraya da meşale. Şurası neden açık olduğunu size söyleyeceğim. En son sürpriz söyleyeceğim. Çünkü çok güzel bir şey. Oraya bir gizli bir yer yaptım arkadaşlar. Yani gizli değil de böyle bodrum gibi bir şey yani. Fazla eşyaları oraya atıyoruz ya hani öyle. Evet. Şimdi şöyle yaptık temelini. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın devamı gelecek. Bu part 1. Yarın iç dizaynını yapacağız. Şöyle şimdilik bir mobilya falan yok ama hepsini yapacağız arkadaşlar.
Yeter ki siz yorumlara yazın. Devamı gelmesini istiyorsanız. Yani ben yine de yarın size devamını atacağım. İç dizaynını falan yapacağız birlikte. Evet, herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, dur size şu gizli yeri göstereceğim. Bir dakika. Şimdi buradan nerede? Dur, neydi ya onun ismi, bir tane böyle trenin rayları gibiydi böyle. Heh, şurada. Basamak mı? Heh, merdiven. Tamam, şimdi bu merdiveni alıyoruz. Şöyle meşalenin önüne koyalım. Ya da yok, meşaleyi kullanacağız mı? Şimdi arkadaşlar size gizli yeri göstereceğim. Gizli yerlere hangi evrakları falan, mesela sandıklara ne koymamı istiyorsanız söyleyin, yazın ya da ben koyarım. Bir dakika şimdi. Şunun yerine koyalım. Şimdi diyelim ki çıkacağız yukarı kadar. Bunu sandalye olarak verin arkadaşlar. Olmadı mı? Bir yanlış yaptık arkadaşlar. Doğru mu? Evet, şimdi. Şöyle şöyle geçelim. Şuraya böyle hani açılıp kapanıyor ya kapak gibi. Onlardan koyacağım arkadaşlar yarın. Yarınki videoda. Şöyle açıyoruz şurayı. Şuradan atlamamız lazım. Bizim Bodrum daha meşhur ya. Atlamalı zıplamalı. Hep buraya gitmeyi istiyorum. Çünkü çok güzel yani böyle. Parkur yapıyorum girince. Küçükken çok giriyordum yani Bodrum'a. Şöyle koyalım şöyle bize. Bol ışıklı olsun arkadaşlar, değil mi? Işıktan zarar gelmez diye biliyorum. Şuradan şöyle meşale koyacağız. Şuralara sandıkları yerleştireceğiz falan filan derken öyle işte arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve daha fazla oyunların ve videoların gelmesini istiyorsanız bunları yapın. Ve hangi oyunları oynamamı istiyorsanız da yazın lütfen. Ben kafama göre oyun oynuyorum da sadece sizin isteğinizle yapıyorum arkadaşlar. Şurayı açık bırakıyorum ki aklımızdan gitmesin. Nereye açık bırakıyorum? Heh, açık bırakmıyorum. Şöyle üstüne şöyle kapatıyoruz. Tamam. Şimdi buraya da düğme koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Video bitecek, merak etmeyin.
Mavi olandı değil mi? Evet. Ya. Hı. Tamam. Buraya yerleştirmiyorum. Nereye koyacağız? Tamam, şöyle burada olsun. Gerek yok ya da elle açalım. Çıkarken herkes elle açıyor. Girerken zile gerek var ama çıkarken zili hangi gerizekalı çalmış yine arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Şöyle. Şöyle çok güzel tatlı bir ev oldu. Yarın iç şeyini yapacağız. İç dizaynını. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kaç kere söylediysem artık kusura bakmayın. Hoşça kalın. Herkese görüşürüz. İyi seyirler.